Merhabalar arkadaşlar, bir efsane soruyla karşınızdayım. Alkanlarla ilgili bir soru, alkan adlandırmasıyla ilgili bir soru ama bu yazım şeklinde genelde zorlandığınızı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden hani bu sorunda nasıl çözüldüğünü birlikte ne yapalım arkadaşlar, görelim. Şimdi diyor ki yarı açık formül yukarıda verilen bileşiğin IUPAC adı aşağıdakinin hangisi de doğru olarak verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Bakın hemen başlayalım. CH, CH2. Yani diyor ki CH'a yani karbon aslında ne bağlamış? İki tane metil grubu. CH3, CH3 şöyle bağladım. Şu kısmı hallettik. Geldik. CH, CH3. Diyor ki karbona bir de diyor bir tane daha CH3 bağla. Bakın şurayı da hallettim şu anda. CH, C2H5 yani sonraki grup ne yapıyor? Diğer karbona bağlı gibi düşünebilirsiniz. Burada mantık öyle. Ve bunlar mesela bu karbona bağlı gibi. O zaman hemen CH'a C2H5 bağladım. C2H5 tamam, bunu da hallettik arkadaşlar. C, CH3 bu ne demek? Diyor ki karbona 3 tane metil grubunu bağla. Bakın şu anda arkadaşlar hallettik. Yani bize yukarıda yazılan bileşiği açarak gösterdik. Bundan sonraki kısım daha kolay. Ne yapacağız? Alkan adlandırma kurallarını uyacağız. En uzun nedir? Karbon zincirini seçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada güzel bir durum var aslında. Bakın. Şimdi mesela bu birinci durum. Şöyle 6 karbonlu zinciri seçtim arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım hemen. Aynı durumu bir daha çizeceğim arkadaşlar. CH3, CH, CH3, CH. Bir olasılık daha var. Onu göstermek istiyorum ve hangisini seçeceğimize, nasıl karar vereceğimize ilgili arkadaşlar bir ne olacak? Açıklamam olacak. Ona dikkat ediniz. Bir de şöyle bir durum var. Bakın hemen gösteriyorum. Onu da şöyle alalım. 6 karbonu başka bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın burada 2 tane karbon var. Şöyle bir yapı daha var. Şimdi arkadaşlar ben eğer üstteki yapıyı alırsam, yani düz zincir alırsam 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dalım olacak. Tamam, güzel. Geçiyorum. Eğer alttaki yapıyı alırsam 1, 2, 3 tane dalım olacak. Şimdi diyor ki IUPAC, eğer burada olduğu gibi eşit olasılıklar varsa, yani ikisi de ana zincir 6 karbonlu, üzerinde dallar var. Yani zincir olarak eşit olasılıklar varsa üzerindeki dal yoğunluğuna bakılır. Dal yoğunluğu fazla olan yapı tercih edilir. Yani bizim arkadaşlar yapımız bu. Çünkü üzerinde 1, 2, 3, 4, 5 grup var. Diğer türlü 1, 2, 3 grup vardı. O yüzden ne yapmıyoruz? Bu numaralandırmayı, bu zincir seçimini arkadaşlar kabul etmiyoruz. Şimdi soru artık ne oldu? Kuralları gördük, söyledik. Şimdi kuralları işletmeye devam edelim. Şimdi bizim arkadaşlar sol taraftan başlasak ikinci karbonda bir tane dalımız var. Sağ taraftan başlasak ikinci karbonumuzda iki tane dal. O zaman ne yapacağız? Sağ taraftan numaralandırma yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dallara küçük numara gelmesi, dal yoğunluğunun fazla olduğu tarafa küçük numara gelmesi sağlanır. O zaman şu anda bakıyorum metil, metil, etil, metil, metil. Yani 5 tane grubumuzdan 4'ü metil grubu, bir tanesi etil grubu. Ve alfabetik öncelik etilden yana olduğu için önce etil söylemedim. 3 etil diyeceğiz arkadaşlar. Tamam, bunu hallettik. Sonra 1, 2, 3, 4 tane grubumda aynı. Yerlerini belirteceğim. Şöyle diyeceğim. Diyeceğim ki 2'de, 2'de, 4'te ve 5'te. Bakın aynı gruplar, virgül ayırdım. 4 tane metil, yani tetrametil. Şu anda dalların hepsini söyledim. Ana zincire karşılık gelen alkanımız. 6 karbonlu alkanımız arkadaşlar hegzan yapısı. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar adlandırmayı tamamlamış oluruz. 3 etil, 2, 2, 4, 5 tetrametil, hegzan. Hemen şıklardan arayalım. 3 etil, 3 etil, 2, 2, 4, 5 tetrametil, hegzan. Yani D şıkkı cevabımız olacak. Nasıl açıldığını gördünüz arkadaşlar bu yapıların. Çünkü bunlarda genelde zorlanıyorsunuz. Bir de iki tane olasılık vardı. Aynı uzun zincir vardı. Ama üzerinde dal yoğunluğu fazla olanın tercih edileceğini bu soruyla arkadaşlar bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. Güzel bir soru oldu. O yüzden öğretici bir soru olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka efsane soruda görüşmek üzere.